Evet arkadaşlar, 8. sorumuzun çözümüyle devam edelim şimdi de. Otelde arkadaşlar memnuniyet anketi yapıyorlarmış. Burada saat 12'yi gösterdiğindeki memnuniyet durumu arkadaşlar. Burada ise saat öğleden sonra 5'i gösterdiğindeki müşteri memnuniyeti durumu. Bu soruyu çözememenizin temel sebebi şuydu arkadaşlar. Şimdi burada hani bu iki süre arasında diyor 110 kişi memnunum, 90 kişi ise memnun değilim şekilde tercihini belirterek ankete katılmıştır diyor. Siz buradaki memnuniyet durumunu buna göre yaptınız arkadaşlar. Bana getiren, yani soru soran öğrencilerimiz genelde bu hatayı yapmışlardı. Hayır arkadaşlar. Bu memnuniyet durumundan sonra ankete 110 kişi memnunum, 90 kişi de memnun değilim diye katılmış. Şimdi inceleyelim. Önce saat 12'den inceleyelim arkadaşlar. Yine yüzde ile ilgili bir durum ortada olduğu için 100x kişi katılmış olsun diyelim. %80'i memnunum dediğine göre demek ki 80x'i memnun, geriye kalan 20x'i memnun değil. Buradan buraya geçerken 110 kişiye katılmış memnunum diyen, yani memnun sayısı 80x artı 110 oldu. Memnun değilim diyense 90 kişi katılmış. O halde 20x artı 90 olmuş oldu arkadaşlar. Saatler 5'i gösterdiği zaman toplam kişi sayısı artık 100x artı 200 oldu arkadaşlar, değil mi? Ve bu 100x artı 200 de saat 5'i gösterdiğinde bunların yaklaşık %70'i memnunum demiş. Şimdi 100x artı 200'ün %70'ini bulacak olursak arkadaşlar, bakın yüzde sadeleştirdik ve 70 ile çarpacağız. 70x artı 140 kişi memnunum demiş arkadaşlar. 70x artı 140 kişi memnunum demiş arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman şuraya bakalım o halde. Şunu yaptık. 70x artı 140 neye eşit olacak arkadaşlar? Şuradaki memnuniyet kişi sayısına eşit olmayacak mı sonuçta? Buradaki memnun, buradaki yüzdeyle buradaki eklenmiş yüzde aynı olacak. Buradaki memnun sayısı kaçtı? 80x artı 110'du. Peki saat 5'te kaçtı? 70x artı 140'tı. Bunları birbirine eşitlediğimizde arkadaşlar, yani sonuçta memnun sayıları, bu da memnun, bu da memnun sayısı arkadaşlar. Eşitlediğimizde 10x eşittir 30, x'i buradan 3 olarak bulmuş olduk. Oteldeki müşteri sayısını istiyor arkadaşlar. Saat 17'de oteldeki müşteri sayısı 100x artı 200'de hatırlarsanız. X'i 3 bulduğumuza göre 3 yazarsak burada kişi sayısının yerine 100 kere 3 300, 200'ü topladığımızda oteldeki kişi sayısını 500 olarak bulmuş olacağız. Devam edelim 9. sorumuzun çözümüyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çözümü de şöyle alalım. Evet, gayet güzel.
Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar burada bir kağıdı iki parçaya ayırmış. Burada 3 eşit, burada da 4 eşit parçaya. Şimdi ben aynı kağıt olduğu için 2'nin, 3'ün ve 4'ün katı olan bir sayı seçeyim mesela kenarını. Hem 2'nin hem 3'ün hem 4'ün katı olabilecek 12 var. Yani ben burada 12'ye ayırdığım zaman 6x'e 6x, burada 12'yi 3 parçaya ayırdığımda 4'er x, burada 12'yi de 4 parçaya ayırdığımda 3'er x olmuş oluyor buralar. Gördüğünüz gibi yazdık. Burada da gösterdim zaten. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman şu uzunluğun tamamı da birbirine eşit olacak ve biz bunu kullanacağız. Şurada D dediği uzunluk, şurada bulduğum uzunluk 3x miydi? Yani 19,4 artı 3x. Peki burada ne arkadaşlar? Bakın şuradaki parça şu parça mı? Şuradaki 4x'lik uzunluk mu? Şuradaki B büyük B'de şuradaki 6x'lik uzunluk mu? Topladığınızda bakın şu uzunluğu da topladığınızda tamamına eşit olmalı. Çünkü kağıdın enine eşit olacak ikisi de. 19,4 artı 3x şuradan gelen 3x. 12,4 artı 4x artı 6x'e yani 10x'e eşit olmalı. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa uygulandığı zaman şurada 7 kalmış oldu. Burada da 7x. O halde x'i 1 bulmuş olduk. Ne istiyor? Poşet dosyanın kısa kenarının uzunluğunu istiyor. Herhangi birini kullanabilirsiniz. X'i 1 bulduk zaten. Burada mesela bunu kullanmak istersek x yerine 1 yazdığımızda 3 kere 1 3. Yani şunun uzunluğu 3 olmuş oldu. 19,4 ile topladığımızda poşet dosyanın enini 22,4 olarak yani C seçeneği olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Son olarak 10. sorumuzu inceleyelim. Şunun pek bir önemi yok. Sadece göz korkutmaca arkadaşlar. Sorunun özetini söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar sadece güneşli günlerde drone'la sipariş götürüyormuş bu eczacı deposu. Yani kaç gün götürebilir o zaman? Güneşli gün sayısı pazartesi, çarşamba ve perşembe, yani 3 gün boyunca götürecek. Drone'la çıkabileceği güneşli gün sayısı 3 gün. Şimdi baktığımız zaman diyor ki gidiş süresi dönüş süresinden %25 daha uzundur. Yani 4'te 1'i kadar daha uzun. %25 4'te 1'e denk. 4'te 1'ini daha rahat alabilmek adına dönüş süresine 4x olsun dedim. Gidiş süresi dönüş süresinden %25 yani 4'te 1'i kadar daha fazla uzundu. 4'te 1'i bir tane x uzun olacak, yani 5x olacak. O halde siparişimiz çıktı. Gidiş ve dönüş süresi toplamda bir günde 9x süre geçti. Bir günde. Biz kaç gün boyunca bu işleme devam edeceğiz? Güneşli gün sayısı yani 3 gün kadar. O halde 3 günde 27x süremi geçmesi lazım arkadaşlar. Evet.
Bu sürenin yani 27x'lik 3 gündeki sürenin 108 dakikaya eşit olduğunu söylemiş. O halde her 7'yi 27 ile sadeleştirdiğimizde x'i buradan 4 dakika olarak bulmuş olduk. Bizden istediği şey ise eczaneye gidiş süresi. Gidiş süresi de 5x olduğuna göre x'i de 4 bulmuş olduğumuza göre 5 kere 4'ten cevabımız 20 dakika olmuş olacak arkadaşlar. Böylelikle Şubat ayı sorularını da tamamlamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.